Arkadaşlar merhabalar. Kanalımızda biliyorsunuz hedefimiz yüksek. Netlerimiz ne olursa olsun bir gün inşallah o iyi sıralamaları yapabilmek, iyi netleri yapabilmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Dolayısıyla temel seviye, orta seviye olup hala ilerleyip inşallah ileride çok güzel netler yapacak olan öğrencilerimiz var. Bir de kanalın ilk kurulduğu günden beri yüksek hedefleri mottosundan dolayı da hakikaten daha başlangıçta dahi netlerim fena değil hocam. Aslında o bir tevazu ifadesi. Birazdan giriş yapacağım ona da. Netleri yüksek olan öğrencilerimiz de takip ediyor. Hedefi ilk 1000 olan birincilikten bininciliğe kadar sayısal eşit ağırlıkta çok yüksek sıralamalar hedefleyen öğrencilerimiz de kanalı takip ediyor. Dolayısıyla onlara özel de bir şey yapma ihtiyacı geçen sene hissettiğimi söylemiştim. Bu sene de devam edeceğim. Burada rehberlikler geneldir. NFD grubu da özel olarak bir çalışma. Burada şöyle rahat olun. Bir net ayrılması yapmak istememenin tamamen sebebi teknik mevzulardan dolayı. Yani burası özel, burası genel manasında değil. Ama teknik detaylar farklı olacağı için, söylenmesi gereken şeyler farklı olacağı için tabii ki burayı ayırmak ve o öğrencileri de unutmadığımı bilmelerini istiyorum. Çünkü bir soruyorum, hedef ilk 1000, detay tekrar, işte Eyüp B, AYT Soru Bankası, Geometri VDK, Barış, Fasiküller Soru Bankaları, 3D'nin zor soruları, işte bu All Star'dan seçtiğim zor sorular falan filan derken bayağı bir sonuçta mini denemelerle birlikte kanalda o ilk 1000'e hedefleyen öğrenciler için tonlarca içerik olduğu için o gruptan oldukça fazla öğrenci takip ediyor. Dolayısıyla NFD nedir? Netlerim fena değil. Aslında bu bir tevazu ifadesi arkadaşlar. Bazen hani böyle halı sahada gol attığın zaman çok iyi bir gol attığında başını önüne eğerek gitmen gibi. Ya da işte yine aynı şekilde denemede atıyorum 120 sorudan 112 net yapıyor öğrenci. Nasıldı netlerin diyorsun. Ne diyor? Ya netlerin fena değil çok şükür. Yaptık bir şeyler. Aslında o biraz da hani başını önleyip tevazu gösterdiğin ifade ya. O yüzden netlerim süper demektense netlerim fena değil demek daha fazla olduğu için ben de onu bir ironi, aynı zamanda da aslında tevazu ifade etmesi açısından belirttim. Dolayısıyla NFD'nin böyle bir hikayesinin olduğunu söyleyeyim. İkincisi, NFD arkadaşlar ders çalışma noktasında aslında sıkıntı çekmeyen, zorlansa da sıkılsa da pes etme noktasına bazen geliyor gibi olsa da ders çalışmasını rutin devam ettiren öğrencilerimizi özellikle kapsıyor. Çünkü hedefin ilk 1000'se ciddi anlamda tabii ki hepimiz insanız, zorlandığımız çok fazla yer oluyor. Ağladığımız, sızladığımız, problem yaşadığımız, hayatın bizim üzerimizde getirdiği bazı sıkıntılar Bir de bunlarla birlikte ders çalışma yükümlülükleri. Buna rağmen düzenli bir şekilde ders çalışan öğrenci grubu. Evet, burada NFD için netleri belki şu an o birazdan söyleyeceğim netlerde olmasa bile önemli bir adaydır. Diğer taraftan tabii ki buradaki önerilerimiz biraz daha farklı olacağı için net daraltması yapmak gerekiyor. TYT'de çok zor bir Türkiye genel denemesi bile olsa fark etmeksizin ortalama artık çok rahat ben 30'ları geçiyorum matematiğin tamamında. 35'e yakın net yapıyorum, bazen aşıyorum diğer öğrenciler. AYT'de direkt net söyleyemem çünkü 12. sınıf öğrencilerimiz var ve hala limit türev integral sonuçta görmeyenler var. Hiç problem değil. Birçok bizim ilk yüze giren öğrencilerimiz geçen senelerde okulla birlikte LTİ'ye başladılar. O konuda da endişe etmeyin. Orada da şöyle söyleyebilirim. Çözdüğün denemelerde konu bazında gördüğün konulardaki başarın %80, %85 civarıysa evet yine NFD'ye aday sayabiliriz. Genel TYT neti söyleyeyim. AYT söyleyemeyiz konuları daha görmediği için 12'ler. TYT'de de arkadaşlar 90-95 civarı, evet burada NFD grubu için şu an ben hani genel baktığım zaman uygun görüyorum açıkçası. Bu biraz daha aşağıda biraz daha yukarıda olabilir ama benim çizdiğim bir çerçeve, taslak en nihayetinde bu. Bunun üzerine inşallah katmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bunun da aşağısında olan öğrencilerimiz de zaten buraya yavaş yavaş çıkmak veya hızlı hızlı çıkmak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Dolayısıyla NFD'nin böyle bir genel çerçevesini çizmiş olayım. Şimdi yapacaklarımıza gelelim. Arkadaşlar, NFD grubunda, yani ben hedefim ilk 1000, 1 ile 1000 arasında artık herkes kendine göre hedeflerini düşünsün. Sonuçta hakikaten gerçekçi olmak gerekirse bazen 1 ile 1000 arasında çok devasa fark olmayabiliyor. Bininci olmak isteyen bir öğrenci gözünü birinciliğe dikmesinde hiçbir mahsur yok. Bazen 100. öğrenciyle görüyoruz 600. öğrencinin arasında ne kadar ufak tefek farklar olduğunu. Zaten bu kadar yüksek netler hedefliyorken ya da yapıyorken artık orada bazı şeyler sınav esnasındaki detaylarla belirleniyor tabii ki. O yüzden elimizden gelen gayreti asla arkamıza koymayacağız, esirgemeyeceğiz. Bunu en başta söyleyeyim ve tabii ki burada özel çalışmalar namına klasik şeyleri bir söylemek lazım. Birincisi arkadaşlar, tabii ki burada konu eksiği asla istemiyorum. Konuların düzgünce bitirilmesini istiyorum. Konuları çalışırken de neden sonuç ilişkisiyle çalışmanız gerçekten çok önemli. Bu hani gıcık bir şekilde hareket etmek değil. Hani bazı bu nereden geliyor ya, şu nereden geliyor ya üslubuyla değil. Kendine yönelik söylüyorum. Yoksa öğretmenine zaten bunu yapmasın ama gerçekten burada ne yapmalıyız? Bu nasıl gidiyor? Olabildiğince orada sakinliği korumak aslında bazen kabul etmek gerekiyor ki çok önemli bu mevzu. Ara ara insanın kendini iyi hissetmesi ve yapabiliyorum hissiyatı ayrı bir şey ama Bunun kibire giden kısmıyla aşırı alçak gönüllülüğe giden kısmı arasındaki dengeyi iyi tutturmak bu gruptaki öğrencilerimiz için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz hayatta da olduğu gibi YKS'de de ben oldum dediği an insanın kaybetme ihtimali doğabiliyor. O yüzden de korkmak, aman benden bir şey olmaz ben yine de tedirgin olayım demek o da saçma. Ama diğer taraftan da bundan sonra benim sırtım yere asla gelmez. O denge insanı olmayı burada da devam ettirmemiz gerekiyor. O da önemli durumlardan bir tanesi. Sonra arkadaşlar bu grupta ben kaliteli fasiküller çözmeyi açıkçası önemsiyorum. Çünkü zaten hızlı olacağın için bu hız senin bir avantajın. Bu avantajı da kaliteli sorular çözerek değerlendirebilirsin. Ama burada muhakkak arkadaşlar konuyu ilk öğrendiğiniz zaman evet temel sorulardan gidebilirsiniz ama sizin konuyu öğrenirken bile belli bir düzeyin üzerinde gitmeniz lazım. Aşırı basit sorular burada olmaması gerekiyor. Bizim bunlarla vakit kaybetmememiz gerekiyor. O yüzden konuyu öğrenirken dahi bir nevi bir soruyorum'a kayan vaziyetteki düzey bizim için ideal. Dolayısıyla kanaldan da bu şekilde faydalanabilirsiniz. Yani TYT VDD, AYT VDD ve Geometri VDK bu anlamda konuyu öğrenirken ilk başta ihtiyacınızı giderecektir. Fasiküllerin de kolay sorularına hızlıca geçip hemen zor sorularına doğru atlayabilirsiniz. Siz kaynaklarda dilediğiniz kadar kaynak çözmenizde bir beis yok. Çünkü kaynakların ortalama %60'ı veya 70'inin kolay sorulardan oluştuğunu düşünürsek aslında sizin her kaynağın topu topu çözseniz belki 400 soruluk haddi var. En basitinden şöyle söyleyeyim, en yüksek düzeyde hani özgün sorular ya da böyle zorlayacak soruların olduğu kitaplarda dahi bazen bu sayı 700'ü geçmeyebiliyor. Misal şimdi hani Eyüp B, Barış, AYT soru bankaları bu anlamda biraz daha yukarı seviyede özgünlük ve zorlayıcı soru barındıran kitaplar. Bunlar da evet belki tamamına yakını çözülebilir ama diğerlerinde belki örnek veriyorum hani 3-4-5'te ÖSYM tadında ve o orijinal soruları bence kesin çözmek lazım. Yine orijinaldeki kırmızı sorular. 3D'nin son 3 veya 4 sorusu aynı zamanda tüme varımlar. Bu şekilde kitapları değerlendirmek gerçekten mantıklı. Diğer taraftan evet tekli sorular size katkı sağlayacaktır. Bu gruptaki arkadaşlarımız tekli sorulardan bence şöyle faydalanmalı. Çözüp geçme değil. Çünkü anlama beceriniz artık belli bir noktaya geldiği için sizin için şu çok önemli. Siz soruyu çözdüğünüzde, hızlı modda hocadan dinlediğinizde evet ciddi şekilde kendinize değer katıyorsunuz. Birçok iyi sıralama yapmış, ilk 100'e girmiş öğrencilerimizde, ilk 1000'e girmiş öğrencilerimizde şunu dahi bazen görüyoruz. Evet hocam ben bazı soruları çözsem bile sizden dinledim. Çünkü o bakış açısı Bazen farklı, bazen aynı dahi olsa aslında aynıysa düşüncelerini pekiştirmiş oluyor. Farklıysa da hızlı düşünme becerisini artık geliştirebildiğin için belli bir ölçüde ciddi anlamda sana sınıf atlatıyor. Dolayısıyla senin bu anlamda video çözümlerden inanılmaz faydalanacağını düşünüyorum. Normalde ben izleyerek bir şeylerin yapılmasını asla önermem ama netlerin artık eğer TYT'de ve AYT'de 37'lere falan sabitlersen, biraz daha yukarısına gidersen oralarda bazen hani hobi niyetine bazı şöyle hani telefonu eline alıp bazı sorulara bakmak bile katkı sağlayacaktır. Ama tabii ki ilk tercihimiz her zaman önce çözmek. Bu anlamda şunu da söyleyeyim. Kanaldaki Barış video çözümlerindeki yorumlar, Eyüp B AYT sorularındaki yorumlar ve yine Bir Soruyorum listesindeki, Hedef İlk 1000 listesindeki videoların altındaki yorumlar gerçekten hani bazılarını devre dışı bırakırsak matematiğe dair güzel kaliteli yorumlar içeriyor. Bazen dilerseniz onlardan da faydalanabilirsiniz ama evet sizin özelinizde gerçekten Bir Soruyorum videolarının eski yeni fark etmeksizin düzgünce tamamının neredeyse bitirilmesi. Hedef ilk 1000'in neredeyse tamamının bitirilmesi. Sınava böyle 2 ay kala falan da yani Mart gibi de arkadaşlar, şimdi değil Mart'ta da mini denemelerin çözülmesini tabii ki istiyorum. Eyüp B AYT Soru Bankası ve Barış'ın AYT'sinin, yine Barış'taki TYT Soru Bankası'nda çok ilginç sorular var. Geometrisinde yine Barış'ın ciddi anlamda zorlayıcı ama kaliteli sorular var. Buralardan gitmenizi öneririm. 3D AYT Geometri Soru Bankası'nın da analitik geometri kısmında ve katı cisimler kısmında güzel sorular var. Yani kitabın tamamı olmasa bile analitik ve katı cisimler kısmına bakmanızı öneririm. Çünkü 3D AYT Geometri Soru Bankası hakikaten çok zorlayıcı. Hani bazen hatta kasıntı diyebileceğimiz sorular da barındırıyor ama geometrim çok iyi diyen öğrenciler için de orası bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kısmet olursa Kasım ayına yetiştirmeye çalışacağım ama yetiştiremezsem belki Aralık olur, bilmiyorum. Orada çıkacak Geometri Soru Bankası'nın yine aslında gelişiyorum ve bir soru yorumlarını dikkatli bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Fasikül anlamında da bu denemeler anlamında da biliyorsunuz ben %100 incelemedim ama öğrencilerden aldığım, neyse onu söyleyeyim. Şimdi ben kendim incelemediğim bir şeyde arkadaşlar bir şey söyleyecektim, vazgeçtim. Çünkü kendim genelde incelemeden söyleyince orada doğru olmayabilir. Bazen tabii ki çok sağlam netler yapan arkadaşlarınızın birkaç önerisi varsa dinleyin. Ben onu şimdi söylemeyeyim ama bu Barış'ın ilk 10 soru denemesinde iyi sorular var. Onu belirteyim. O çözülebilir. Konu denemelerinde Barış'ın böyle her birinin o kadar zorlayıcı olduğunu düşünmeyin. 8'li denemesi yine TYT'sinin de 8 denemesinde sağlam sorular var. Oralar çözülürse iyi olur. Yine geometri soru denemesinde sağlam sorular var. Çözülürse iyi olur. Burada bir sürü kitap oluyor. Aslında başa dönersek demin söylediğim gibi kitaplardan soru seçerek çözmek sizin için çok mantıklı.
Çünkü artık bu netlerden sonra senin, evet hani bazen Mustafa Yağcı diyor ya işte 100 tane kaliteli soru çözeceğine bir tane kaliteli soru çöz. Evet, bu grup için bu olabilir. Normalde ben hep uyarıyorum. Sakın hemen bunu atlama. Çünkü senin kalitesiz sıradan soruya da ihtiyacın var. Ama bu grupta evet bazen bizim zorlayıcı bir tane soruyla böyle 5-10 dakika uğraşmamız mantıklı olabilir. Ama yarım saat, bir saatlerde harcanacak hiçbir soru yok. O kadar da suyunu çıkarmamak lazım. 10-15 dakika hadi maksimum diyelim ama zorlayıcı sorularla uğraşmak bu anlamda mantıklı. Olimpiyat sorularıyla ilgili bazen sorular geliyor. Arkadaşlar olimpiyat mevzusu tamamen özel çalışmadır. Olimpiyat çalışan arkadaşların tabii ki YKS'ye bazen o öğrendikleriyle katkısı oluyor ama bu yüzden olimpiyat mevzusuna girmenizi önermem. Çünkü o ayrı bir teknik. Çalışma alanı bambaşka. Ben hatta haftada bir bu All Star'a gittiğim zaman olimpiyat hocasıyla muhatap olduğum için ona bazen ısrarla soruyorum. Hocam bakın olimpiyatla ilgili ne düşünüyorsunuz? YKS ile bağlantısı nedir? Zaten biliyoruz ama o hocalardan bir kez daha teyit etmek adına hani gerçekten bakın hocam hani öğrenciler böyle böyle diyorsun, ne diyorsunuz mevzusunda tabii ki ortak orada düşüncemiz. Eğer olimpiyat çalışmıyorsan olimpiyatla ilgili sorular çözmeni gerektirecek bir durum yok. Çünkü çok absürt gelecek ve YKS'ye de senin için direkt katkısı olmayacak. Onu hani üstünü bir çizeyim ki kafanda soru işareti olmasın. Ama olimpiyat çalışıyorsan zaten sen normalde orada öğrendiğin tekniklerle YKS'de bazı faydalar sağlayacaksın. Ama merak etme, olimpiyat çalışmamak kesinlikle YKS'de bir dezavantaj değil. Onu en baştan söyleyeyim. Çünkü en azından benim öğrenciler adına eskiden hem bu kanalda şu an artık uzun zamandır birlikteyiz. Hem eskiden de birebir çalıştıklarımda hiç istisnası bile olmadı. İlk yüze girenlerin bu zamana kadar hiçbirisinde olimpiyat çalışması yoktu. Çok şükür öyle bir sıkıntı yaşamadık. O yüzden onu sakın bir eksiklik görme. Ama Mustafa Yağcı'nın TYT soru bankası ve AYT soru bankasının hobi niyetine kenarda durup dilersen böyle arada bakabilirsin. Çünkü müfredat dışı soruları da oluyor. Onlar direkt TYT ve AYT'ye yönelik değil. Oralarda böyle çok ilginç sorular olabiliyor. Video çözümü yoktur maalesef. PDF çözümünden bakacaksın. Arada hobi niyetine oralardan da çözülebilir. Sene sonuna kadar matematikte bu şekilde arkadaşlar çalışmalar yapmak önemli. Son olarak tabii ki şunu söyleyeyim. Arkadaşlar süre kısıtlaması sizde önemli. Tabii ki sınav 165 dakikadan oluşuyor ama gittikçe bu süreyi aşağı indirmek lazım. Yani 165, 160, 155, 150, 145'e doğru inmek gerekiyor. Olabildiğince hızlı olmak, kendini hız noktasında kitlemek ve zorlamak senin için çok kıymetli. Örnek 2025 TYT gibi bir sınav geldiğinde süreyi gerçekten doğru kullanmak senin için çok önemli. İlk yüzü, ilk 10'u, ilk 1000'i falan hedeflerken diğer taraftan daha rahat bir sınav olduğu zaman da bir kez daha üzerinden geçme şansı tanıyor. Dolayısıyla hızımızı katlama şansımız var. Bundan da geri durmamamız lazım. AYT'de süre problemimiz yok ama orada da zaten TYT'den aldığımız gazla hızlı olmaya alıştığımız için zorlayıcı sorulara daha fazla kafa yorabiliyoruz.
Şimdi bugünlük böyle bir hızlı bir giriş yapmış olalım arkadaşlar. NFD adına netleriniz bu grupta olan arkadaşlarımız için özel soracağınız bazı şeyler varsa tabii ki sorabilirsiniz. Bugün giriş niyetine şöyle bir artık başlangıcı vermiş olalım. Sonrasında da belki sizden gelen sorularla ilgili bazı şeyleri söyleyebilirim. Devamında da ara ara böyle 2 haftada bir, işte haftada bir olacak şekilde değil ama ara ara söyleyeceğim bazı şeyler olacak. Orada da görüşeceğiz. Sizin için en fazla söyleyeceğim şey nerede? Biliyorsunuz videolarda, soru videolarında. Çünkü orada aslında fark ettiyseniz bir nevi rehberlik de yapıyorum ben. VDD'lerde bazen kesitlerden görüyorum. Hani sağ olsun öğrencilerin paylaştıklarından. Sonuçta ben onları çekeli bayağı oldu. Oralarda arada gerçekten söylediğim önemli şeyler var. Bir soru yorumları 6-7 dakika falan bazen aslında içinde söylediğim şeylerden dolayı da mini rehberlikli soru çözümleri oluyor. O yüzden oralarda da buluştuğumuz için kafam rahat ama arada söyleyeceğim şeyler olursa görüşeceğiz. İyi çalışmalar.